Celal Keyf, 26 yaşında. Üniversite öğrencisiyken talihsiz bir trafik kazası geçirdi. Omurilik yaralanması sebebiyle göğüs kafesinden aşağısı maalesef hareket edemez hale gelip tam hareket ve his kaybı oluştu. Aradan geçen birkaç aylık süre sonunda Romatem'e başvurmaya karar verdi. Kendisi bu süreci artık bir şeyler yapmam gerekiyordu, yeniden tutunmalıydım hayata şeklinde tarif etmişti. Omurilik yaralanmalı hastalarda amaç hastanın yaşamında mümkün olduğunca bağımsız olmasını sağlamaktır. Bu amaçla kuvvet kaybı olan kaslarda kuvvetin yeniden kazanılmaya çalışılması esas amaçtır. Celal Bey'in hastanemizdeki muayenesinden sonra doktorlarımız Celal Bey'in kas kuvvetinin yeniden kazanılabilmesine yönelik bir tedavi süreci planladı. İlk başta Lokomat yürüyüş robotuyla yürümeye dayalı duyuların ve kas gruplarının yeniden harekete geçmesine yönelik çalışmalar uyguladık. Düzenli germe ve kas kuvvetlendirme egzersizleri planladık. Celal Bey'e uyguladığımız tedavilerin neticesini tam 2 ay sonra almaya başladık. Artık dik şekilde oturabiliyor ve vücudunu dengeli bir şekilde kontrol edebiliyordu. Celal Bey'in iyileşme azmi her gün biraz daha artıyordu. Bir ay sonra tedavisinin 3. ayında göğüs bölgesinde his duyusu gelişti ve bacaklarını yeniden kaldırıp kendisini çekebilecek hale geldi. Artık ayaklarını destek almadan hareket ettirebiliyor, oturur halde belirli ihtiyaçlarını kendisi karşılayabiliyordu. Ve şimdi Celal Bey artık yürüme cihazı desteğiyle ayakları üstünde durabiliyor ve geleceğe daha umutlu bakıyor. Celal Bey'in aldığı bu netice adına yakışır şekilde bitmek, tükenmek bilmeyen onun Celal emeğinin karşılığı oldu ve hepimiz onunla birlikte sevindik. Yolun açık olsun Celal.